Sizlerle soğandım Beytullah ahli Selam sizce Beytullah ahli Selam sizge kabristan ahli Selam sizge İslam ahli Sizlerle görmek için yaşadım Kaçan yetmek için yaşadım Resulullah heyetlerim tüyü. sizlarni sog'indim baytulloh ahli suratlarni to'plab oldimga hayolan ketdim oldingizga sizlarni sog'indim baytulloh ahli tushlarimda ko'rdim yo'llarini ularni qo'lidan tutib uyg'ondim keyin bildim bu tush ekanligini vakti Gözümde yaş ile her cüme döndü Vakti kirgene de cüme namazı Kalmak demen hayalimde Beytullah demen Bu güzel sözlerini tekrar lepkidim Lebbeyk Allahümme Lebbeyk Lebbeyk ele şerik ele gelebbeyk İnnel hamde vel vel de şerik elek sizlerni sogundim beyt undoh